Bütün dünyayla barışsa emin olun ülkesinde barışı kurmaz. Ne diyor? Vatan diyor ancak şehit kanıyla sulanırsa vatan olur. Yoksa tarladır diyor. Zannedersiniz ki bu topraklar tarihinde hiç savaş görmemiş, halen vatan olmamışsa Kürdün kanını bu topraklara dökerek mi vatan yapacaksın? Ki bu topraklarda hiç kan akmamış, ilk defa kan dökülüyor ve vatan yapmak için mecburen kan dökülecek. Bu topraklar dünyanın en kanlı toprakları. Ne tarlası ya? Topraklarımızın altında petrolden çok kan vardır. Vatan zaten vatan olmuş. Başarılı yönetici, adaletli yönetici, saygı görecek yönetici, kansız bu topraklarda ortak vatana layık bir demokrasiyi kurabilen liderdir. Yoksulun evlatları Cudi'de, Gabar'da operasyonda fakir fukara kanını dökecek, bunlara vatan yapacağız burayı. Her bir arkadaşım kendi ilkelerini satılığa çıkarsa bakan olmuştu şimdi. Ama şimdi hepsi mahkemelerde yargılanıyor.